Merhabalar, bugün ilk kez tecrübe ettiğim kara üzüm pestili tarifi hazırladım. Umarım dener ve beğenirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Malzeme olarak kara üzümüm var, toz şeker, nişasta ve unum var. Sağ olsun aile dostumuz Meral ablaya teşekkür ediyorum. Bahçesinden toplamış getirmiş sağ olsun. Bu üzümden yaklaşık 1 litre kara üzüm suyum çıktı. Önce blend ediyorum. Ondan sonra süzgeçten geçirip suyunu çıkaracağız. En yorucu kısmı orada zaten. Eğer bilek gücünüz varsa <laughs> iyi, benim pek yok. O nedenle epey bir zorlandım diyebilirim. Önce tahta kaşığımla kabaca karıştırıp suyunu çıkarıyorum. Son kalan posasını da elimle sıkacağım. Bayağı bir zorluk çektim. Yani bayağı uzun sürdü. Tabii ki bu videoda kesilmiş hali. Epey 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 uğraştım ama neredeyse 1 litre üzüm suyum çıktı. Bu arada üzümlerim çekirdekliydi. Bunu da belirteyim. Evet, eldivenimi taktım. Şimdi elimle sıkmaya devam ediyorum. Önce hamur yoğurur gibi yoğuruyorum. Epeyce bir suyu çıktı. Sonra işte yumruklaya yumruklaya çıkarmaya çalıştım. Son olarak da süzgecin kenarlarına bastırarak, epey bileğim ağrıdı bu arada. Evet, görüyorsunuz nasıl suyu çıkıyor bastırınca. Süzgecimi de ara ara sıyırdım alttan kaseye doğru. Görüyorsunuz nasıl bir su çıkıyor. Yani hiçbir şekilde ziyan etmemeye çalıştım bu güzel malzemeyi. Evet, görüyorsunuz kupkuru suyu çıktı. Sadece geriye kalan kabuğu ve çekirdeği oldu. Tabii ki şimdi bu kadar emek verdikten sonra bir damla üzüm suyunu bile ziyan etmedim ve spatulamla güzelce sıyırdım. Kasem tertemiz bir şekilde <laughs> bulaşıklığa geri döndü. Şimdi tenceremi ocağa alıyorum ama daha kesinlikle altını yakmıyorum. Önce şekerimi, unu ve nişastamı ekliyorum. Güzelce çırpıyorum. Homojen kıvama gelince, yani bütün malzemeler birleşince ocağımı orta ateşe yakacağım.
Evet, güzelce birleşti. Şimdi ocağımı yakabilirim ve çırpmayı hiç bırakmıyoruz bu arada. Çünkü dibi tutar, bunu istemiyoruz ve görüyorsunuz kaynadıkça nasıl bir parlak görüntüsü var. Öyle bir görüntü gördüğünüz an ocağınızı kapatabilirsiniz. Ben yaklaşık kaynadıktan bir 4-5 dakika kadar daha kaynattım ve çırpmaya devam ettim. Şimdi büyük fırın tepsime iki tane fırın tepsisi hazırladım pişirme kağıdıyla ve yarı yarı olacak şekilde bölüştürdüm, pay ettim muhallebimi, yani pestilimi ve pastacı spatulamla güzelce ince bir şey olacak şekilde yaymaya çalışıyorum. Ve görüyorsunuz sonucunu, sanırım gayet başarılı. Şimdi ikinci tepsimi de aynı şekilde yayacağım ama ikinci tepsime de değişiklik olsun diye üzerine Hindistan cevizi serpeceğim. Bu arada bu ikinci kısmı lokum yapsam mı diye düşünmedim değil. Sanırım bu tariften çok güzel lokumlar da elde edebiliriz ama pestil tarifinden çıkmak istemedim. Ve ikinci tepsime sanırım biraz daha fazla pestil çıktı. Biraz daha kalın oldu yani Hindistan cevizli olan pestilim. Ama hiç önemli değil. Ev yapımı olduğu için kusurlarıyla, <laughs> günahıyla, sevabıyla yiyeceğiz evelallah. Hindistan cevizi serpmeseniz de olur veyahut da başka bir ürün de serpebilirsiniz ve mesela ceviz, fındık veya gerçekten sade bırakıp o şekilde kurutmaya bırakabilirsiniz. Bu arada havalar da çok kötü. Yani pestil yapmak için aslında pek uygun bir zaman değil. Normalde bildiğim kadarıyla güneşte kurutuluyor. Ben ama normal odada kuruttum. Yani yaklaşık kurutması, evet görüyorsunuz kurutulmuş halini. 3 gün, 4 gün, 3 gün sürdü sanırım. Ama rahat bir 4-5 gün bile kurutabilirsiniz. Ben daha fazla <laughs> beklemek istemedim. Biraz aceleciyim. Görüyorsunuz şimdi ortadan ikiye böldüm ve iki parmak kalınlığında göz kararı kesmeye başladım. Ve bunları şimdi kağıdından ayıracağım ve muska şeklinde ve rulo halinde hazırlayacağım inşallah. Muskalı olanları öğütülmüş fındıkla doldurmak istedim. Siz isterseniz başka bir malzeme kullanabilirsiniz.
Benim elimde öğütülmüş fındığım vardı. Sağ olsun kayınvalidem her sene <laughs> verir torba torba, buzluğumda muhafaza ediyorum. Allah razı olsun senden. Öpüyorum seni buradan. Ama isterseniz ceviz de katabilirsiniz. Badem, fıstık, işte daha neler var. İşte her türlü veya gerçekten boş bir şekilde de katlayabilirsiniz. Bu arada bu cevşen şekli çok hoşuma gitti ve yapımı çok eğlenceli. Bakın şimdi sade olanları hazırlayacağım. Onları da içe doğru rulo yapıp bırakacağım. Belki sade yemek isteyenler de olabilir diye. Bir de aslında ne düşündüm biliyor musunuz? Bu tarifle aslında çocuklara gayet doğal ve sağlıklı jelibonlar da yapabiliriz. Bir dahakine kızıma inşallah jelibon yapmayı planlıyorum. Böyle eğlenceli desenlerle kurabiye kesme aparatları var. Yıldızlı, kalpli, ayıcıklı falan. Çok eğlenceli olabileceğini düşünüyorum. Evet, şimdi Hindistan cevizlimi de aynı şekilde kestim göz kararı ve dışa doğru rulo yaptım. Yani Hindistan cevizi görüyorsunuz dıştan görünüyor. Siz isterseniz içe doğru da katlayabilirsiniz. Ve tadı gerçekten muazzam olmuş. O kadar beğendim ki. Hazır alınanlar genelde çok tatlı, çok şekerli geliyor bana. Ben mayhoş tatları sevdiğim için şeker miktarını o şekilde kullandım. Siz dilerseniz biraz çoğaltabilirsiniz. Evet, bu cevşen şeklindeki de müthiş olmuş. İçindeki fındık dolgusu çok çok yakışmış. Sade olan da tek kelimeyle harika. Yani bu tarifi kaçırmayın diyorum. Beklemeye de değer. Benden bugünlük bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma destek olursanız, abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.